Hocam geride kalan haftada e, derbide, dördüncü grup derbisinde Söke ile karşılaştınız. Karşılaşmayı üç iki kazandınız. E, neler söylemek istersiniz? Nasıl oldu maç?
Yani çok mutluyuz. Ee, Söke maçının haftasında da verdiğim röportajda da söylemiştim. Ee, bu sezonun öne çıkan takımlarıydık biz. Neyden kaynaklıydı bu? Hem iki tane genç hocanın olması, hem genç takımlar olması, hem de ligimize göre düşük bütçeli maliyetlerimiz olması. Konumlanma itibariyle biraz daha aşağıda olmamız beklenirken biz e, puan tablosunda biraz daha geride kalan haftalarda yukarıda konumlandık. O yüzden merakla beklenen bir maçtı. Taktiklerin savaşacağı bir maç deniyordu. Biz e, o haftada size verdiğim röportajda belirtmiştim, farklı kurgu üzerinde de çalışıyoruz diye. Çünkü Söke'nin kalıplaşmış e, ligin üstünde e, kalabalık hücumları vardı, bir oyun formatı vardı ve biz bu oyun formatına karşı e, kendi kurgumuzda problemler olabileceğini düşündüğümüz için birkaç tane dokunuş yaptık ve bu dokunuşta da başarılı olduk. Ancak bugün oyuncularıma da söylediğim gibi onlar gerçekten başarılı oldu. Ama bizim başarısız olduğumuz noktalar vardı. Şu, e, hani televizyonlarda da hocalar diyor ya çalıştığımız yerden yedik diye. Duran top ve korner savunmalarına çok ağırlık verdik. Çünkü rakibin kornerleri çok etkiliydi. Attıkları gollerin yüzde altmışını kornerden atmışlardı. Onu önlem aldık ama önlem aldığımız bir şekilde kornerden gol yedik. Şanssızlık, evet, kendi ayağımıza çarptı. Ama yemememiz lazımdı. Bir de e, merkez e, ligimizde dikine oyunları çok kullanan takım yok. Bu takım kalabalık bir şekilde dikine oyunları, merkez oyunlarını oynuyorlardı. Biz merkeze önlem almıştık. Orada da bir e, pozisyon hatasından dolayı aslında top ayağımızdayken verdiğimiz bir top, e, oyunu tutacağımız yerde skor arttırma çabasıyla rakibe verdik ve merkezden istemediğimiz bir şekilde delindik. Yani çalıştığımız şekilde gol yedik e, tanımı bize uydu ama e, bunu düzeltiriz. Bundan yana sıkıntı yok. Ama attığımız üç golde biri penaltı ama e, hem geçiş anlamında hem de e, siz de geçen hafta burada şahit oldunuz. Birebir ön alan baskılarını çok fazla çalışmıştık. Söke'yi antrenman öncesi izleyip antrenmanda çalıştık. Önce izleyip çalıştık. Birebir ön alan baskılarından bir gol atmamız, bir golü geçişle atmamız, bir golde de geçişin devamında penaltı bulup atmamız bizi çok mutlu etti. Çok mutluyuz o yüzden.
Evet hocam, bu hafta Tire'ye geliyor. Tire buraya geliyor.
Evet.
Kendi evinizde maç kaybetmiyorsunuz. Çok güzel bir gidişat var. O maçları lütfen söylemek istersiniz.
Ya orayı düzeltelim. Biz genel anlamda çok şükür maç kaybetmiyoruz. Sadece kendi evimizde hep kazandık. Ee, bunu devam ettirmek istiyoruz. Biz hani fikstürü zor, kolay olarak ayırmıyoruz. Bizim için her maç zor. Tire de en zor maçlardan birisi. E, çünkü Tire takımı e, ne oynadığını bilen, hücumda ve savunmada belli bir formata çalışmış. Bunu samimiyetle söylüyorum yani. Onun da kaliteli bir hocası ve kaliteli kurgusu olan bir takım. Yenilmesi zor bir takım. Geçen hafta Ayvalık Gücü'yle de berabere kaldılar. Ee, üçüncü ligde derli toplu takımlarla denk geldiği zaman üretkenlik anlamında sıkıntı yaşayabiliyorsun. Ee, o nedenle e, bu hafta da gereken önlemler alıp gereken çalışmaları yapıp e, Tire maçını geçmek istiyoruz. Ama Tire'yi geçerken dediğiniz gibi evimize seyirci bize çok destek oluyor. Taraftarımız bize çok destek oluyor. Taraftarımızı cumartesi günü üçte müsabakaya bize sonsuz destek vermeye davet ediyoruz. E, çünkü bu maç bizim için çok kritik. E, yani ben şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben her verdiğim röportajda ligi tanımak, Ligde kalıcı olmak amaçlı kurulduğumuzu söylüyorum. Ben hala e, hep alttan ne kadar uzağız, ne kadar puan alsak o kadar mutlu oluyorum. Her aldığımız puanda oraya bir daha yaklaşmayız, oraya bir daha yaklaşmayız derken bugün futbolcularıma da söyledim. Takım gidiyor çocuklar, farkına varmadan takım gidiyor çalışmalarınıza dedim. Belki de cumartesi günü alacağımız skor veya pazar günü alınan skorlar bizim galibiyetimiz olsa bize liderliği getirecek ve ligin ilk devresinin bitimine yakınken bu çok güzel bir duygu. Bu bizi motive ediyor. İnşallah seyircimizin önünde belki de liderliği almak için, belki liderliği yaşamak için her zaman nasip olacak duygular değil. Bunu seyircimizle birlikte yaşarsak çok daha güzel olacak Ömer abi. Tüm Denizli halkını, tüm Denizli taraftarını, Denizli İdman Yurdu taraftarını bu müsabakaya bize desteğe bekliyorum.
Hocam yukarıdasınız yani e, hedef değişti diyebilir miyiz? Şampiyonluk geliyor.
Değişmez abi. Benim için şu an değişmez. Benim ilk hedefim, e, biz belli bir ligde kalma puanı belirlemiştik. O puana ne kadar erken erişirsek ben ilk hedefimi başarmış olacağım. Ben derken takım halinde. Çünkü biz öncelikli hedefimiz oydu. Erken başarı başarısızlık getirmemesi lazım. Erken başarı bizi strese de sokmaması lazım. Biz o hedefe ulaştıktan sonra konumumuza bakacağız, sakatlık durumumuza bakacağız, takımımızın durumuna bakacağız. Neredeyiz ona bakacağız. Ondan sonra bir üstüne hedefleyeceğiz. Baktık gidiyor, çalışmalarımız karşını veriyor. Bir üstüne hedefleyeceğiz. Ama biz bugünden en üstte hedeflediğimiz takdirde ben ee, çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Biz ilk günden beri, ilk hazırlık kampından adım adım, adım adım, adım adım. İlk antrenmandan beri bizdesin abi. üç oyuncuyla, beş oyuncuyla çıktık. Sonra yönetimimizin, başkanımızın büyük katkılarıyla sürekli oyuncular geldi. Kamp başladı. Kampta daha takımımız tam değildi. Hazırlık maçları başladı derken adım adım kupa, lig derken şu ana kadar geldik. Ama bunu yaparken hep söylüyorum, haddimizi bildik abi. Biz haddimizi bileceğiz. İnsanoğlu beşer şaşar. Biz şaşamayız. Allah da şaşırtmasın. Allah bizi yolumuzdan ayırmasın. Hedefimiz çok yüksek ama söylemlerimiz önce haddimizi bilmek üzerine.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.